Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
How can I bring my family
Ailemin ve arkadaşlarımın tarikatla şereflenmelerine nasıl vesile olabilirim? Bismillahirrahmanirrahim.
First,
İlk önce bizim yolumuzda iyi birisi olun.
we are not trying to
Biz
race, to compete, to bring
birbirimizle yarışmıyoruz. Binlerce insanı bizim yolumuza getirmek için yarışmıyoruz. Biz buna bakmıyoruz. Başkaları buna baksın.
We are here to be Abdullah.
Biz burada Allah'ın kulu olmak için, Abdullah olmak için buradayız. Samimi kulları olmak için. Bütün o samimiler gelecekler. Kalacak olanlar kalacaklar. Biz hiçbir şey olduğumuzu iddia etmiyoruz. Biz güçlü olduğumuzu da iddia etmiyoruz. Zayıf olduğumuzu biliyoruz ama önemli olan sıkı sıkı sarılmak. Önemli olan
Take Shaykh Efendi's
Şeyh Efendi'nin öğretilerini alıp bunları hayatımıza uygulamaktır.
teaching
Bir kere biz onun öğretilerini alıp hayatımıza uyguladığımız zaman, onun bir kere dergahla danıştığımız vakit, o vakit işte biz bunu yaptığımızda o zaman tarikatı taşıyoruz.
with the Dergah, we are doing it.
Şeyh Efendi'yi temsil ediyoruz. Şeyh Efendi'yi temsil etmek sadece türban takmak, cübbe giyip baston taşımak değildir. Asa taşımak değil. Hayır.
It is not by claiming,
Bu iddia etmekle de değil.
it is by
Giyim kuşamla değil. Bu yaptığın işledir.
always it is by the work that you are doing.
Her zaman yaptığın işledir bu.
Billions of Christians, they're not believing Holy Prophet.
Milyarlarca Hristiyanlar Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna inanmıyorlar. Onlar diyorlar ki o peygamber değil diyorlar. Bu ünvanla değil. Peygamber Efendimizin yaptığı 1400 yıl boyunca yaptığı işe bak, vazifeye bak.
Getting higher and higher.
Onun yaptığı iş düşmüyor. Her geçen gün daha da artıyor, daha büyüyor. Ne kadar zehir ve yalanlar ve yanlış şeyler koysalar da bunun içine, İslam'ın içine,
So, if you want to bring your friends,
eğer arkadaşlarınızı ve ailenizi tarikata getirmek istiyorsanız öncelikle
be a sincere truth.
samimi ve gerçek biri olun.
Be in close consultation.
Yakın danışma içinde olun. Çünkü başkalarını tarikata getirmek için önce kendinizi düzeltmelisiniz. Eğer kendiniz doğru değilseniz o vakit büyük bir ihtimalle yanlış kişileri de getirirsiniz beraberinizde.
Then possibility incorrect. We're not talking so much that you're sitting down, so much.
Biz çok fazla oturup çok fazla zikir yapmaktan ve okumaktan bahsetmiyoruz.
Our tariqat is concentrating,
Bizim tarikatımız nefsin üzerine yoğunlaşıyor.
but it is not to declare.
Ve nefsini ilan etmek değil.
It is not when someone touches you a little bit, then you get really upset and angry at you.
Biri sana dokununca kızıyorsun. Bu değil.
Then once you start training your ego that
Bir kere nefsini bu yolda terbiye etmeye başladığın zaman sonra ne olur?
the nafs changes.
Nefis değişmeye başlar.
Nafs changing, the bad smell coming from the nafs amara starts to go away.
Nefis değişmeye başladığında nefs-i amareden gelen o kötü koku gitmeye başlar ve iyi cennetten gelen kokular gelmeye başlar.
The good smell starts to come. Starts to come. Naturally, people are going to be attracted.
Ve o zaman doğal olarak insanlar sizden etkilenmeye, size doğru çekilmeye başlarlar.
Say, how to say.
O zaman ne diyeceğinizi, ne zaman nasıl diyeceğinizi bileceksiniz.
Maybe it's going to take you 1 week, take you 1 10 years before someone comes.
Belki seni bir hafta, belki bir yıl, belki 10 yıl alacak.
It doesn't matter.
Birisi gelmeden önce.
We want people who are coming who are sincere.
Bunun önemi yok. Biz samimi insanların gelmesini istiyoruz.
But first, you have to know
Ama öncelikle bilmen gereken,
we are concentrating.
biz nefsin üzerine konsantre oluyoruz.
Same kind of training.
Biz aynı eğitimden geçiyoruz inşallah.
You will understand other people.
O vakit siz de anlarsınız başka insanların nefsini de.
You're not there You're there because people ask
O zaman kendinizi göstermeye çalışmazsınız. Çünkü insanlar size soracaklar.
it's not coming from you.
Ve onlar da bilecekler ki sizden gelmiyor bu.
You are
Şeyhinizden geliyor. O zaman işte her zaman daima medet isteyeceksin şeyhinden. Daima bizimle danışacaksın.
don't know what to do, and you're always consulting, and more support
Çünkü ne yapacağını bilmediğin zaman ne zaman danışırsan daha çok sana destek gelir.
what people understand.
O zaman insanlara konuştuğun zaman insanlar anlayacaklar.
There will be no ego. You understand other people's egos, you understand where
Ve kendi nefsini anladığın zaman anlayacaksın onların nefsinin de nereden geldiğini ve konuşacaksın ki sana izin verildiğinde konuşmak için ki
we have permission. They're not fixing themselves, to others as if they are sheikh, as if they're wakils.
başkaları var kendilerini düzeltmiyorlar ve başkalarına şeyhmiş gibi, vekil gibi konuşuyorlar.
They're washing other people up.
Başka
Oh, you're not even worth to be this, you're not that.
insanlara konuşuyorlar. Diyorlar ki siz nefsin şöyle böyle, sen kendini değiştir diye insanlara nasihat ediyorlar.
Like this, you're not wash other people up. You don't wash people up.
Sen kimsin ki başka insanlara fırça atacaksın?
Nobody has any permission to wash anyone up.
Hiç kimsenin kimseye fırça atma hakkı yoktur.
I'm speaking this openly now.
Bunu açıkça söylüyorum.
Here in this Jama'at, Virginia, New Jersey, nowhere.
Burada bu cemaatte, Virginia, New Jersey'de, hiçbir yerde başka birisiyle bir problemin varsa, yanlış yaptığını görüyorsan bir kişinin, açıkça görüyorsan o zaman bana haber vereceksin.
You have a problem with someone else. If you see someone else is making mistakes openly, and you're seeing it, you're going to let me know. Go there to wash the person up. You may advise, but then you're going to ask me, what should I say?
Oraya gidip o insana fırça atmayacaksın.
And I may advise wash someone up, especially new style now.
Tavsiyede bulunabilirsin ama onu bile bana soracaksın. Ben sana yön veririm o zaman. Özellikle şimdi yeni insanlar ki dergaha birisi yeni geldi, mürit bile değil bu kişi.
Someone who just come to somebody who's not even, somebody who doesn't understand that the adab, for example, of listening to a sohbet is to sit to talk to each other.
Hiçbir şey anlamıyor bu adam. Edepten örneğin, sohbeti dinlemenin edebini.
They are used when they're watching someone speak, whether they're to talk to each other.
Bunlar alışmışlar. Başka birisi konuşurken birbirlerine konuşmaya alışmışlar.
And people coming in with
Ve insanlar geliyorlar ve değişik fikirlerle, değişik imanla, değişik derecedeki imanlarla
different faith, different levels, and especially if they're doing something wrong, we are here
onlara söyleyemezsin. Özellikle yanlış bir şey söylüyorsan, biz buradaysak size izin yok açıkça bir şey söylemeye.
open to say anything unless
Ta ki ben eğer size izin verinceye kadar. Burada sadece bir öğretmen var, iki değil.
at the time, more heaviness is going to fall on you.
O vakit daha büyük ağırlık üstünüze çöker.
One door closes, 10 doors are going to close.
Bir kapı açılsa 10 kapı kapanır. Hiçbir şey çalışmaz senin için.
Why? Passing your limits.
Neden? Çünkü sen haddini aşıyorsun.
Why are you passing your limits?
Niçin sınırlarını aşıyorsun?
Why are you getting involved?
Niçin karışıyorsun?
There is you want to fix it, you fix yourself.
Eğer bu problemse bunu tamir etmek istiyorsun.
Are you going to fix another person's problem?
Kendini tamir ettin de başka insanların problemini mi çözeceksin? Sen mükemmel misin?
Then why are you not coming to me to say
O zaman niçin bana gelmiyorsun? Böyle bir problem var. Bunu düzeltebilir misin?
it doesn't matter whether that one's your father, your mother, your friend.
Bu senin anan, baban, arkadaşın olsun fark etmez.
You cannot now go say and do it.
Şimdi gidip diyemezsin istediğini insanlara.
Now that you are following
Bu demek değildir ki sen şimdi Şeyh Efendi'yi takip ediyorsun.
right? No one is.
Kaç yıl onu takip edersen istediğini yaparsın diye bir şey yok.
So, I hope this becomes very clear.
Umarım ki bu herkese açıkça anlattım. Burada ve başka yerde.
People, you cannot
Özellikle yeni insanlar. Onların yeni insanların üzerine hiçbir şey koyamazsın.
love you,
Yapabileceğin bir şey varsa onların seni sevmesi, sana saygı duyması.
You have to hook them some way, somehow, bring
Onları bir şekilde kancayı takıp buraya getirmelisin.
your job.
Biz onlarla ilgileniriz. Senin işin onları buraya getirmek.
Not a sheikh,
Sen şeyh değilsin, vekil değilsin onları yıkayıp fırçalamak için. Niçin bunu yapıyorsun? Bunu anlamıyorum bu insanları.
What do you gain?
Bundan ne kazanıyorsun?
Go.
Hiçbir şey ama nefis, nefis.
No. What?
Daha iyi mi olur? Hayır.
Person it.
Bir kere bir kişi, ikincisi, üçüncüsü devamlı bu değişik insanlar oluyor bu.
Third one, continuous. Wake up.
Uyanın.
Because like I said, pray and the doors are opening.
Çünkü daha önce dediğim gibi biz dua ediyoruz ve kapılar açılıyor ve sen tekmeleyerek onu kapatıyorsun bu yanlış işleri yaparak.
Anyone has any problem with anyone?
Eğer ki herhangi birisiyle bir kimsenin sorunu varsa bize geleceksin.
Speak to me.
Bize soracaksın.
Speak to so many others that are here too.
Bana konuşmak istemiyorsan burada pek çokları var. Onlara da konuşabilirsin. Ama özellikle burada yaşayanlar, onlar bana bildirecekler.
Because when something and you mess up,
Çünkü eğer bir şey varsa ve sen bunu yanlış bir şey yaptınsa,
and you're giving sohbets to people and you never fix it yourself,
sen çok, çok güçlüsün, çok şeysin, sohbet veriyorsun insanlara ve kendini hiçbir zaman düzeltmiyorsun ve yanlış bir şey olduğu zaman, insanlara yanlış fikirler geldiği zaman onlar gelecekler, geri gelirler ve diyecekler ki bu tarikat yüzünden, Şeyh Efendi yüzünden, benim yüzümden diyecekler.
something happens, they're going to have wrong ideas, wrong ideas. Come back and they're going to say it's because of this tariqah, it's because of Shaykh, it's they're going to blame Islam.
Onlar İslam'ı suçlayacaklar.
Yeah.
Bunu taşıyabileceğini düşünüyor musun? Evet.
You better fix the wrong.
Bağışlama ayında yaptığın yanlış şeyleri düzelt öncelikle.
Because otherwise, it's coming next year.
Yoksa beraat geliyor.
If you're not fixing that
Bir dahaki sene inan bana kendine eğer tamir etmezsen beraata kadar senin için çok sıkı olur.
very tight.
Bu böyledir.
Inshallah,
İnşallah bu bizim için kolay olur. Ama
this is also something that I must say to people
bunu insanlara söylemem gereken bir şeydir ki bu tarikata yeni gelenlere de söylüyorum.
who your father, mother,
Şimdi gidip de annene, babana, arkadaşlarına
especially if they are okay with you. They may do certain wrong things, but they don't
onlara ders vermeyeceksin. Belirli şeyler söyleyebilirsin onlara anlamadıkları zaman ama onlara yumuşak konuşmalısın.
finish all of that. Then later you permission.
Onların hepsini bitirdiğin vakit ondan sonra benim iznimi istersin ne söylemen gerektiğini.
What to say? Prophet many times he knocked on the door.
Peygamber Efendimiz
One time, two times, times.
kaç kere?
Then he got fed up and he started washing him up hundreds of times.
Yüzlerce kez
So, please, wake up.
Virginia'dakileri yıkamaya başladı. Müritler uyanın.
Anywhere.
Hiçbir yere ulaşamadınız. Hareketleriniz gösteriyor bunu.
Because you're making a mess and you're spreading the mess all over us.
Çünkü büyük bir pislik yapıyorsunuz ve her tarafa yayıyorsunuz bu. Bu iyi değil.
Believe me, we're going to come out clean, but you are not.
Biz bundan temiz çıkarız ama siz